Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 21 Kasım 2024 Perşembe Çorum Sungurlu
Şu adam bir tanıştı. Şu adamı
Canlı hayvan pazarındayız. Çekiyorum. Şu anda hem başlangıç yapıyorum hem sizi hem kendimi çekiyorum yani. Değerli takipçilerimiz, Perşembe pazarındayız.
pazara yeni geliyor adam.
Bölgemizde kesim fiyatları dana 350 lira, düve 330 lira, inek 310 lira olarak devam etmekte. Elimizden geldiği kadar haftalık videoları yayınlıyoruz. Bizi destekleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Destekleriniz için saygılar sunuyorum. Burada hayvan az gördüğüm kadarıyla ama kaliteli hayvanlar gelmiş. Elimden geldiği kadar pazarlıkları çekeceğim inşallah. Pazarın erken saatleri. Bakalım çekimlerimize devam ediyoruz inşallah. Havada karanlık biraz.
Şaban kardeş. Peki 450 de malına ya. Cemaat yapar Şaban kardeş. Öyle 500 liralık mal olsa ben seni ikiletmem. Ha, Allah için cemaat yapsın. Tut.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Allah aşkına yeter, yeter.
Tamam oldu. Tamam, tamam, tamam.
Amına kodum, pazarın amına koydum.
Evet, güzel danalar gelmiş, güzel tosunlar gelmiş. Ama tabii ki hayırlı işler, selamünaleyküm. Çekme dediler. Teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Benim burada kimseye zararım yok. Ben burada sadece ve sadece hayvancılık yapan herkese destek olmaya çalışıyorum.
Yol arasına geçecek.
O yüzden kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum destekleriniz için ama.
Çek abim çek.
Çekelim kardeşim. Hayırlı işleriniz olsun. Kardeşim. Ayrıca Şaban benim çok eskiden arkadaşım. Şaban benim canım ciğerim kardeşim. Ben onun malını çekmeye geldim arkadaşlar.
Onu çak da gel benimkini de çak.
Çekeceğim abi, hemen geliyorum.
Allah Yılmaz'ı da çek de.
Kardeşim bunlar kaç aylık, kaçar kilo tahminen?
Ortalama 3'er 100 kilo.
Canlı kargas üçer 100 kilo diyorsun.
Karpuz 3'er 100 kilo.
Anladım. Canlı 600.
Ortalama öyle gelir. Yani fazlası olur, eksiği olur, şey olur.
Anladım. Maşallah danalar da çok güzel. Tebrik ediyorum kardeşim.
Yani sen de bekleme.
Hadi Murat abi olsun.
Satacaksın yani. Satmayacaksın. Zaten hiç pazar görmedi. Daha iyi. Babam elde bulunmayan bağda bulunmaz. Elde neler mallar var ya.
Çak ustam çak.
Tüyünü yaradım ama malı.
Abi alıcı da çok. Ne diyorsun bu malı? Lira deseydim senin fiyatları çok.
Yılmaz abi nerede senin mallar?
Ha burada kardeşim gel.
Gel çekelim.
450 lira. Abi arabası canı sağ olsun.
4 günlük buzağısı var taze. Arabada bak.
4 günlük taze buzağısı var.
Ha. Arabada.
Abi böyle kurtarıcı mı?
Buzağısı var.
Evet, dişi buzağı mı abi?
Dişi abi.
Dişi buzağı, evet, 4 günlük buzağılı. Fiyat ne diyoruz?
160.
160 diyoruz. Süt durumu?
Süt durumu 15 kilo.
15 kilo, evet.
Buzağı emdikten sonra.
Başka? Emdikten sonra tamam.
Ha, şunlar var.
Bunların fiyatları nasıl?
Onlara da şunlara 125 diyor. Şuna 48 diyor.
48 diyoruz. 125 dediklerimiz erkek, 48 dediğimiz dişi.
Erkek. Dişi.
Evet. Kaçar aylık ortalama bunlar?
Bunlar birer yaşında.
Bunlar birer yaşında. Şu?
O benim değil.
O senin değil. Teşekkür ediyorum abi.
Bir şey değil kardeşim.
Allah razı olsun. İşi rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol senin de.
Gel gel benim de, gel gel seninse gel.
Ya sen sabaha kadar takılıp takılıp duruyor ya. Atmıyorum ben ya.
Evet Naif abi. Hangileri senin?
Söyle koçum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, baştan danalarımızı çekelim. Fiyatlarını alalım abi.
Bu dördü 105 lira.
Dördü 105'er lira. Kaçar aylık?
Kurbanlık bunlar, kurbanlık.
Bunlar kurbanlık. 105'er lira.
Onlar da 80 lira.
80'er lira.
O da 95 lira.
Bu da 95 lira. Teşekkür ediyorum abi. İşin gücün rast gelsin. Sağ ol abi. Allah razı olsun. Bunlar senin mi? Gel buraya gel. Abi selamünaleyküm. Bunlara ne istiyoruz?
Bunları 96 aldım Murat abi.
96'ya aldık. İki tane erkek. 4 aylık falan var mı? 3-4 aylık.
5 aylık var, 5 aylık.
5 aylık var. 96'ya aldık diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Başka var mı?
Yok.
Başka yok.
Madem sen öyle diyorsun. Mustafa abi de öyle diyor. Hayırlı olsun.
Abi iyice çek Murat abi. Öyle mal pazarlığım var benim, iyice çek de görsün o adam.
Çektirmiyorlar ya.
O adam takip ediyor seni.
Çektirmiyorlar ya.
Şey ne diyor şey?
Alıcılar çekme diyor.
Kaç alacaksın sen şimdi 70 diye?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu yine?
Buna 85 lira diyorum abi.
85 lira diyoruz.
7 aylık gebe.
7 aylık gebe. Kaçıncıya gebe? İkinciye gebe 85 lira diyoruz. Teşekkür ettim kardeşim. Başka var mı? Hayırlı işler, kolay gelsin.
70'e verecek demek ki Murat.
Verir abi. Pazarlık alıcıya bağlı.
He.
Ne yaptın Kadir abi? Sen sivil gelmişsin.
Ben getirmedim.
Bir şey getirmedin. Güzel danalar gelmiş şuraya.
Gelmiş de pazarlığı yapamıyorlar ki.
Nasıl danalar nasıl?
Danalar iyi.
Danalar iyi.
Vallahi iyi.
Kendi evinden yetişme bu danaları. Benim arkadaşım bu adam.
460 mı veriyorlar? Param olsun ben 480 alırım onu.
Kaç alın?
480'e.
Ben 500'e de alırım.
Ama 460 veriyorlar.
Ha, benim param olsun onları 500 alırım.
Para olsa her kişi alır. Danalara bak.
Bak benim param olsun.
Danalara bak, danalara. Öyle dana yetişti yapmaya.
Heh, o kendi yetiştirici yani.
İyi bakmış abi adam.
Aynen öyle.
Var bir ineğim var da getirmedim ya.
Hayırlısı olsun abi, işin rast gelsin.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ramazan senin mi bunlar?
Ya bizim Murat abi.
Ne istiyorsun kardeşim? Hayırlı işler, işiniz rast gelsin. 45 lira. Boş mu dolu mu bu? Evet, bir adet yerli melezi 45 lira istiyorlar. Buna ne diyoruz?
72.
72 boş mu? Bunun ırkı ne? Irkı ne bunun?
Simental tipi.
Limuzin melezi gibi değil mi?
Simental diyeceksin gideceksin.
72 dedik. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet abi, buna ne istiyoruz? 50 diyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Musa sana diyor, Musa kaç lira?
Ne istiyor? Musen mi buna?
30 yok ya be, kalan yok.
Dişi değil mi? Kaç aylık bu?
3 ay var. 4 ay var.
Bu evin buzası mı?
Yok canım, buradan aldım.
Buradan aldın. Hayırlı işler, kolay gelsin.
25'e verecek.
Aşağı ver.
Pazarlık var mı? 25'e verecek diyor bak.
Yok yok, pazarlık yok.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz abi bunlara?
140 diyor.
İkisine 140 diyoruz.
Evet.
Evet. Maşallah. Kaç aylık bunlar?
Bunlar 8 aylık, 10 aylık.
7-8 aylık. 70'er bin lira oluyor tanesi.
Öyle diyor ha.
Hayırlısı olsun.
60'ar veriyor.
60'ar veriyorlar öyle mi? Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Gebe mi bunlar abi?
Boş abi.
Boş. Fiyatları nasıl?
Bunlara 170 diyor.
İkisine 170 diyoruz. Evet, bir tane mantovun, bir tanesi mental. Yaşları biraz var. İkisine 170 diyorlar. İkisi de boş. 85'erden 170. Eyvallah abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Vedat kaç oldu? İyi, hayırlı olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Aldık mı abi? Hayırlı olsun, kaç aldık? 79 boş mu? Kaç aylık gebe? 3-4 aylık gebe. Kaçıncıya gebe? İkinciye gebe 79 bin lira oldu. Alan satan hayrını görsün. Maşallah ikinciye gebe güzel inekmiş. Düve inek. Hayırlı olsun abi. Kolay gelsin. Bu?
Valla o da gebe diyorlar da.
Bu da gebe diye aldık da bilmiyorum.
Kaç aldık abi? Hayırlı olsun.
Abi bunu çok önce aldıydık. 52'ye aldıydık.
52'ye aldıydık. He.
Malın düzeni bu. Bunu da yeni aldık. İkinciye gebe.
İkinciye gebe.
79 lira.
79'a maşallah. Bu da güzelmiş.
Hayırlısı.
Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin abi. Kolay gelsin. Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi ne istiyoruz bu yine? Hayırlı işler. Üşümüş. İneğe ne istiyor? Hayırlı işler. 80. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Mustafa abi.
O del, o cin del.
Mustafa abi ne istiyor bunlara? Hayırlı işler.
Abi buna 90 diyorum. Şu bize de 55 diyorum.
90 buzağısıyla beraber.
He.
Kaçıncı buzağısı bu abi?
Ne bileyim işte ben de aldım.
Erkek buzağılı 90 lira diyoruz.
Erkek buzağı inek.
4-5.
Karnında da varmış.
Karnında kaç aylık?
2 aylık var diyorum.
2 aylıkta gebeliği var diyorlar. 90 bin lira istiyorlar. Tabii 4. 5. buzağısıdır. Danaya ne diyorsun?
Ben de 55 diyorum.
Danaya da 55 diyoruz. Herhalde bir 7-8 aylık var bu da.
Var var.
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol abiciğim.
Hayırlı işler. İşin rast gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Hayırlı işler abi. Kurbanlıkları bir çekelim. Fiyatları neymiş?
Ne istiyor?
5 istiyorum, 135.
İkisine 135 istiyoruz, kurbanlık oluyor. Teşekkür ederim abi. Pazarlık payı var. 135 bin lira istiyoruz. İkisi de kurbanlık oluyor dedik. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kardeşim ne istiyoruz bu buzaya? 32. Evet, bir adet dişi buzağı. Kaç aylıktır bu?
6-7 aylık.
6-7 aylık var. Var dediler. 32 lira istiyorlar. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Evet abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol canım.
İkisi beraber mi?
Evet.
İkisi beraber. Bu da dişi.
Dişi.
Ne istiyoruz abi buna?
O da ham diyor da şu kurban olur. Bunlara 92 diyor.
İkisine 92 diyoruz.
Bak orada ineğim var. Şunu çek. Adam geçen sen inek çekti de adam diyor ineği bana getir diyor. O da 38 lira. Tam iki yanındaki. Kara inek.
Kara inek bakalım.
Buzağısı şu mu abi?
38'e gidecek.
Erkek buzağı la. O mu buzağısı?
Buna mı 38 diyor? Evet, görmüş olduğumuz bu ineğe 38 bin lira istiyorlar. 38 bin lira mantofon melezi 38 bin lira istiyorlar.
Ne diyorsun adam evinden mi getiriyor? Damızlık ineği mi adamın? Ne demişsin adam ya?
Ya 15 vermez de 10.
Ya ben sana kurbana kadar veriyorum bir de sütünü Allah paran yok bunun yok.
Tamam he söyle.
Ne istiyor?
Parayı. Sana abi.
Peşin istedi la, yanımda ben varım. İstedi.
Oğlum kurbana gidiyor.
Ulan oğlum peşin
Kendi dedi baba bittik diyor. Edik diyor Ahmet'le vadelim bana.
170'e götür.
Ne?
170'e.
Bir 70 de alıyorum he. Sen kendi kendine.
Anam abi. Nereye diyorsun lan? Lasman nereye gidiyorsun?
Gel yaparız gel gel. Bekir abi.
170'e kurban al dedi.
Kurbana kadar dedim. Şunu götür de.
Çektin değil mi onu?
Çektim çektim. Çektim çektim. Evet. Ahmet abi pazarlığınız yok herhalde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz şimdilere?
Buna 110 diyorum abi, erkek buzağlı.
Erkek buzağlı 110 diyoruz. Buzağısı ne?
Buzağısı montofon.
Montofon. İnek kendi de montofon.
Aynen kendisi de montofon.
110 diyoruz. Ama 110 diyoruz.
Buzağlı benim, öbürleri benim değil. Kaçı kaç puan? 110. He? 110. 110 mu? Yine iyi la. He.
Kaçıncı buzağısıdır? Buzağısı da güzel.
Bu herhalde ya üçüncü buzağı ya ikinci abi.
Buzağısı da çok güzel.
Genç hayvan, genç.
Sütü az gibi ama 110 lira diyoruz.
Sütü var, sütü var. Evet abi.
Danalar senin mi?
Danalar senin mi?
Buyur abi.
Pazar olsun. Ben şu çocuğa niye bir inek ayarlamıyorum?
Ayarlarız abi. Danalara da abi 230 diyorum. Danaları beğenen varsa alsın abi.
230 diyoruz. Evet.
Öbürlerine de 95'er diyorum.
Evet, bu iki danaya 230 diyoruz. Diğerlerine 95'er diyoruz öyle mi? Kurbanlıklara da 95'er diyoruz. Yürü bakalım, az yürü. Az yürü. Evet, buradaki görmüş olduğumuz danalara da kurbanlık 95'er diyorlar. Sanırım şu siyaha kadar. Siyaha kadar 95 diyorlar. Tabii ki bu tarafın fiyatları biraz daha düşük. Hayvanlar düşük. Sen neye varsın? Ne getirdin? Ne istiyoruz bunlara? Erkek mi dişi mi bunlar?
Erkek.
Erkek kurban oluyor mu? Fiyatlar nasıl? Üçü 220. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Pazarlık mı yapıyorlar abi?
Herhalde öyle.
Neye pazarlık yapıyorlar?
Ne abi?
Hangisine?
Murat abi, pazarlığımız var.
Efendim abi hayırlı işler, kolay gelsin. Neye pazarlık yapıyoruz abi?
Bak.
Evet abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
54'e verdik abi.
54'e verdik maşallah. Alan satan hayrını görsün. Kaç aylık bu abi?
Bir yaş.
Bir yaşında simental 54 bin liraya alındı. Heh. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun abi. Maşallah. Evet, bir adet simental 1 yaşında düve 54 bin liraya alınmış. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Özcan abi bunlara ne istiyoruz?
Şuna 78 diyorum, şuna 60 diyorum.
78 dediğimiz boş. Boş değil mi abi?
Boş.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kardeşim ne istiyoruz buna?
110 istiyoruz abi.
110 istiyoruz. Buzağı erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek buzağı. Kaçıncı buzağısı?
Vardır 4-5 abi. 4-5 vardır abi.
4-5 vardır. 110 istiyoruz. Buzağısı da herhalde bir 4-5 aylık var. İnekler gebe midir?
Vallahi abi çekiliyor, tuttum tutmadım bilmiyorum.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Bu inekler kimin acaba ya?
Pazar olsun abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah abi, eyvallah. Eyvallah. Ne istiyoruz arkadaşlar bunlara?
90 lira.
90 diğerine? Tamam.
Buzalacı mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi, bunlar kimin?
Bunları biz de soruyoruz da sahibi yok.
Evet, buzağların sahibi kim arkadaşlar?
Sahibi Kızılırmaklı Mehmet. Mehmet Sert.
He, ne istiyorlar bilginiz?
Hiç bilmiyoruz ki.
Kızılırmak'tan gelmiş yaylım danaları. Düve değil mi bunlar hepsi?
Tabii tabii.
Yaylım düveleri bakalım. Fiyatlarını sahibini bulursak alacağız inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz hayvanlarımızın?
Fiyatları bilmiyor abi. Şuna 120 istiyor.
İneğe 120 istiyoruz. Belçika mavisi melezi mi bu?
He, melez abi.
Süt durumu ne durumda abi bunun?
20 kilo süt veriyor.
20 kilo süt veriyor. Yanında erkek buzağısı var. 120 bin lira istiyoruz.
Yeniden 2 aylık da Belçika aşılı.
2 aylıkta aşılı 120 bin lira istiyoruz. Diğerleri?
Onlara da 75 diyor.
İkisine 75 diyoruz dişi.
Dişi.
6'şer 7'şer aylık var mı bunlar?
Var.
Yaklaşık olarak var. Ama inekle buzağı güzelmiş. Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Var mı abi hayvanlarımız?
Yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah. Arkadaşlar kolay gelsin. Hayırlı işler. Sizin mi bunlar?
Benim arkadaşım.
Fiyatlar alabilir miyiz?
220 lira abi.
55 lira. Evet, 220 lira dediler 4 tanesine. 2 erkek, 2 dişi. Bu gördüğümüz iki tanesi erkek, şunlar da iki tanesi dişi. Dişileri ayrı ayrı alacak olursak dişiler 100 lira, erkekler 120 liraya kalıyor. Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Kamerayı neyi çatlatır yakışıklı.
Tamam, kolay gelsin, kolay gelsin. Abiler hayırlı işler, bunlar kimin? Mehmet abi, fiyatlar alabilir miyiz?
Bunlara 108'er diyor.
108'ler diyoruz.
Pazarlık payı var diyoruz. 108'er diyoruz. Bunlar hepsi kurbanlık oluyor mu abi? Hepsi kurbanlık oluyor. Canlı da 450 kilo gelir mi?
450 ile 500 geçen mi olur, 500 de geçen.
450 ile 500 kilo arası 108'er bin lira istiyorlar.
İkramımız var.
İkramı da var dediler. Başka var mı? Başka var mı şu anda? Başkası var mı? Başka hayvan var mı?
Yok.
Telefon numarası vermek ister miyiz? Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. 108'er bin lira istiyorlar. İkramı da var dediler. Hepsi kurbanlık. 450 kilo ile 500 kilo arasında. Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olsun Murat abi, hoş geldin abi.
Fiyatlarını alabilir miyiz?
Danaya 95 diyorum abi. İneğe 55 lira.
Danaya 95, ineğe 55.
Şu da yanı buzağlı. Karnında da 3,5 aylık buzağısı var. 130 lira.
130 lira, bu daha hesaplı. Buzağı erkek mi dişi mi?
Dişi buzağısı. Karnında da 3,5 aylık buzağısı var.
Karnında da 3,5 aylık. Yanındaki kaçıncı?
İlk buzağısı da abi.
İlk buzağısı 130, 130 diyoruz.
130 diyoruz abi.
Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz bu inek karnında buzağısı var, gebeliği var. Yanında da dişi buzağısı var. Şöyle güzel bir buzağısı var. 130 bin lira istiyorlar. Buzağı aşı ve simental çok güzel. Teşekkür ediyorum kardeşim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ahmet abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 75'er diyor.
75'er diyoruz. Kaçar aylık bunlar abi?
Bunlar ancak bir yaşında var yok. Bunlar kurban olmuyor yani.
Birer yaşında şuraya kadar mı? 75'er diyoruz. Birer yaşında var, 75'er diyoruz. Görmüş olduğumuz simentaller. Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Abi ne istiyoruz bu danalara? 50? 52 istiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Yine çektin yine gitti ya.
Gitti mi? Ne güzel abi. Hemen sattık mı?
He he.
İyi, hayırlı işler olsun. Darısı değerini inşallah. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, hava biraz soğuk.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Alışverişiniz var herhalde. Fiyat soracaktım ama.
Aa, şunu aldık abi.
Aldık mı?
Aldık abi.
Hayırlı olsun. Kaç aldık?
61.500.
61.500. Boş mu? Dolu mu?
Boş.
Kurbanlık mı oldu?
Kurbanlık diyor abi.
Kurbanlık diyor 61.500.
Evet.
Hayırlı olsun. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar şu an için normal.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla görüyoruz pazarın halini.
Evet. Teşekkür ederim.
İthal geliyor deyince alan satan yok.
İşiniz rast gelsin. Allah razı olsun. Eyvallah. Mehmet Bey kolay gelsin kardeşim. Kurbanlık mı bunlar?
Kapak atmaz abi.
Kapak atmaz. Ne istiyoruz? 160. Çiftine 80'er bin lira istiyoruz. Evet, 80'er bin lira istiyoruz dediler. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. Evet, bir adet kalite var burada. Bakıyoruz. Boş mu dolu mu bu?
Dolu Murat abi.
Hayırlı işler kardeşim.
Bakıyor şey, veteriner bakıyor, bir baksın abi. Dolu değil mi?
Dolu mu abi? Gebeli o zaman 5-6 aylık var.
6 ayın üstünde abi, 7 ayak.
Yani daha yiyorsa 5-6 aylık var. Kaçıncı buzağısıdır?
Bu tahmini 4.
Fiyat ne istiyoruz?
Fiyat 140 diyor abi.
140 diyoruz maşallah.
Da bir şeyler yapacak Murat abi.
Evet, pazarlığı var tabii ki. Bir adet simental kolik.
Bu 3 abi herhalde. 3 veya 4.
Üçüncü, dördüncü buzağısı olabilir diyorlar. 5-6 aylık buzağılı. 140 istiyoruz dedik.
Murat abi 140 istiyor. Bir şeyler yapacağız.
Pazarlığı var tabii ki.
Pazarlık payı var abi.
Tabii ki. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. İşin rast gelsin. Maşallah inek çok güzel. Tabii sütü azdır. Ama üçüncü, dördüncü buzağısı karnında 5-6 aylık 140 bin lirada fiyat istiyorlar. İlyas kardeşim ne yapıyorsun? Ne istiyoruz bunlara kardeşim?
Bunlara 75'e.
75'er diyoruz. Kaçar aylık bunlar?
Bunlar 10'ar 11'er aylık anca.
O 10'ar 11'er aylık.
Ne istiyorsun bana dayı?
Sana 70 olur. Sana 70 olur.
68 desek al oğlum.
Şey başka var mı sade bunlar?
Yok, bugün bunlar kaldı, sat.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin abiler. Hüseyin abi ne yaptın?
Ha bakıyor şöyle.
Hayırlı işler olsun. Abi ne istiyor bunlara? 60'ar.
Kaçar aylık yaklaşık bunlar abi? 9'ar 10'ar aylık mantofon mu bunlar ya? Karası ama güzelmiş yani. 60'ar bin lira istiyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Evet. 4 tane yaylım danası. 60'ar istiyorlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.